Saç havadaki oksijenle bile kuruyabiliyor. Mesela saçlarınızda boya var, uçlarında da balyaj var. Saçınızın pulları zaten bir kere açılmış demektir bu. Bu açık olan pullar tuzlu suya girdiğinizde tuzla kaplanıyor. Ve arkasından güneşlenirken yaklaşık kırk elli derecelik bir ısı vuruyor kafanıza. Dışarıdaki ısı otuz sekiz kırk olduğunda saçınıza elinizi değdirdiğinizde kırk beş dereceye kadar saç telinizin ısındığını göreceksiniz. Çünkü sabit duruyorsunuz ve saç teli iletkendir. Böyle olduğu zaman tuz, kimyasal işlemler ve sıcaklık bir arada olduğunda saç tellerinizi kurutmaya başlıyor. Ve saçınız kırılmaya, saçınız cansızlaşmaya başlıyor. Tarak geçmiyor, takılmaya başlıyor. Başak gibi düşünelim, buğday başağı. Bütün pullar açılıyor ve birbirine takılmaya başlıyor. Ne yapılması gerek? En önemlisi güneşe çıkmadan önce saçınıza güneş koruyucu sürmenizi tavsiye ediyor bütün uzmanlar. Ama ben diyorum ki buna gerek yok. Yapmanız gereken saçlarınızla iyi geçinmek için saçlarınıza denize ve güneşe çıkmadan önce bebe yağı sürün. Ya da aktardan aldığınız susam yağı, çörek otu yağı gibi doğal yağları saçınıza sürebilirsiniz. Örnek veriyorum, yüz elli gramlık bir yağ aldınız ve mümkün olursa ona bir fısfıslı bir başlık koydurttunuz. Bunu denize çıkmadan önce saçlarınıza sıkın, saçlarınızı hafifçe tarayın, hafifçe toplayın çok sıkmadan. Havuzunuza girin, denizinize girin. Hem saçınıza bakım yapmış olursunuz, hem de saçınızı denizden, klordan korumuş olursunuz.
Peki deniz ve havuz sonrası ne yapmalı? Bu öncesinde korumak için sonrasında aynı bakım mı uygulayalım?
Bu bakım saçınızda kaldı. Sonra yumuşak, sülfatsız bir şampuanla saçınızı yıkadınız. Daha sonrasında en basiti yine el kremi ya da vücut kremi gibi bir kremi saçınıza sürün. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile bunları sürün. Saçınızda kalsın. Elleriniz kuruduğunda el kremi saçınıza, e, elleriniz kuruduğunda elinize el kremi sürüyorsunuz ve çok iyi geliyor. Aynı şekilde saçlarınıza da iyi gelecek. Ve bu el kremi sayesinde saçınızı gün içinde de çok rahat kullanabileceksiniz. Yumuşak olacak, yıpranmamış olacak.
Yağlanmasına sebep olmaz mı el kremi?
Asla yağlandırmaz. Ellerinizi yağlandırmadığı gibi saçlarınızı da yağlandırmaz.